Karanlıktaki
İzci kanalından sizlerleyiz.
sizlerleyiz. Yeni kanalımızın ilk videosuyla ben İlham sizlerleyiz.
Ve ben İsmail.
Sizleri selamlıyoruz. Ee, evet, bu videomuzda War of Dragons'tan e, bir olay yaratığı keseceğiz. E, yaratığımız Kasap Kres. E, bu arada canı biraz fazla. E, işte dalan e, kişinin seviyesine uygun olarak e, oluyor canı, gücü.
Evet, yükseliyor.
Evet.
Efektlerini gösteriyoruz.
E, bu arada seslendirmeyi sonradan yaptığımız için e, orada bir ufak e, şey olabilir. E, katma veya yerinde olmaması falan. Yani o yüzden kusura bakmayın. E, evet, e, öncelikle e, biz takım olarak e, herkes e, yani atışa iksiri e, aldık ama e, bu Krest için atışa iksiri e, almamamız gerekiyor. E, atışa iksiriyle vurduğumuz her turda can yenilemek yerine yani canımızdan çıkıyor. Onun kendi efekti var öyle.
Evet, efektin üzerine yazıyor ki e, aşağıda.
E,
Artı bir de mana da düşüyor. Onu da yazıyordu.
evet. E, bir de tomar kullanmayın diye bir efekt, e, efekte bir bildirim vardı. E, tomarı sadece e, bir kere sanırım e, mana tomarını arkadaşımızın üzerine kullandık. E, o kadar. Yani şifa tomarı kullanmadık.
O da silmedi. Evet.
Ya belki kendimize kullansak silirdi ama e, bilmiyorum.
Yok, olabilsin e, işte şu e, hayat tomarıyla ilgili de olabilir. Mana tomarını takmayabilir. O da olabilir.
E, yani geri kalanı sizin inisiyatifinizde. E, bu arada işte bizim kenar, benim kenarımda biraz farklı bir şeyler var. Onlara yani aldırmayın. Gölge cebe iksirler giydim yani normalde. Ama işte diğer sefer astrala gireceğimiz için kenar öyle duruyor. Evet.
Evet, Astral'ın cebiydi. Daha doğrusu o Astral Spider'in cebi.
Evet.
<laughs> Astral kasap pek, pek takmıyoruz. Levelimiz yüksek olduğundan dolayı rahat alacağız.
Evet, ilave etmek istediğim bir şey var mı? Yani sonuçta seslendirme sonradan e, oldu hani.
<laughs> Ee, evet, bence... Ha, bir de bir şey daha söyleyelim. Ee, kendi levelinizden yüksek level ne moruk, ne yaratık, ne de binek atmayın. Ee, kendi topunuza sıkmak gibi bir şey oluyor. Hmm, orada yumruk işareti gösteriyor e, kresin üzerinde. E, o yükseldikçe can da yükseliyor, gücü de yükseliyor. Yani zarar etmeyin.
O e, şey astralda vardı ama bunda göstermiyor. Belki bunda da ona göre artıyordur gücü ama emin değilim.
O astralda öyle.
Yine de siz riske etmeyin.
Evet.
Yani sonuçta Arhas candır.
Astralda öyle.
<laughs>
Evet. Arhas, Arhas e, işte genel bir binektir. <laughs> Çok güzel, her yerde kullanabilirsiniz.
Evet, e, sanırım bu kadar. Söyleyecek başka o kadar da bir şey olmadığı için videonun geri kalanını arka plana bir müzik atsam, e, yani siz rahat rahat e, bakıp değerlendirebilirsiniz. Yardımı dokunduysa beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler dileriz.